Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile yirmi dörtte hem Şampiyonlar Ligi etkinliğindeki paketlerimizi açacağız. Aslında oradaki paketler falan demeyeyim. Belki birkaç tane açarım ama daha önemlisi arkadaşlar benim daha önceden de ee, şu turnuva moduyla ilgili Şampiyonlar Ligi turnuvasında oynadığım modla ilgili oradan kazandığım puanları arkadaşlar turnuva kısmında harcayacağım. Umarım yüksek genli bir oyuncu alabilirim. Dün video gelmedi. Dün Diyarbakır'a gittik arkadaşlar. Benim babamın e, bir rahatsızlığı var. Açık bir şekilde de söyleyeyim. Güzel dualarınızı da beklerim. Arkadaşlar benim babam mesane kanseri ve kemoterapi görmesi gerekiyor. Daha önceden mesanesi falan alınmıştı. O yüzden arkadaşlar dün Diyarbakır'a gittik ve doktor kemoterapi alması gerektiğini söyledi. Umarım bu süreçte kemoterapi ilaçlarının faydasını görürüz ve babam bir an önce sağlığına kavuşur. O yüzden güzel dualarınızı ve güzel dileklerinizi bekliyorum. Videomuza da beğeni atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Bunları söyledikten sonra güzel bir şekilde geldim. Bu arada logomu da o yüzden böyle e, kanser logosu yaptım arkadaşlar. Kanserle mücadele logosu yaptım. İnşallah hayırlısı olur hepimiz hakkında. Şimdi buradaki paketlerimizi alacağım. Tümünü topla dedim. Ben burayı genelde böyle yapıyorum. Oo, yola gittik, hiç beklemiyordum. Ama İtalya'yı görürsen iyi oyuncu vermez abi sana. Yani net İtalya'yı görürseniz Chiellini'yi, Bonucci'yi verdi. Hani iyi oyuncu genelde vermiyor. yüz yetmiş bin coins. Biraz şaşırmadım değil açıkçası. Daha iyisini verebilirdim. Şuradaki bir e, biletten biraz ilerleyeceğiz. Buradaki bilette bir şey falan var mı bilmiyorum. Biletleri falan almıyorum pek. Evet. Bu arada arkadaşlar yayınları genelde TikTok e, platformunda yapıyorum. Açıklama kısmına linkini bırakayım. Hani gelmek isterseniz gelirsiniz. Bir yola gitseydik çok güzel olurdu ama bize seksen gen üzeri ne verdi merak ediyorum. Yotun'u verdi. Hani iyi oyuncu da vermedi açıkçası. Daha iyisi neden e, <laughs> vermedin sevgili E A? Burada biletten henüz ilerlemedik. Yani ilerlemedik demeyeyim de. Zafer kısmına da gelelim. Ben zafer kısmında zaten almam gerekenleri aldım arkadaşlar. Yani buradaki kafayı falan almışım. Hiç sıkıntı yok. Şu Libertadores temel paketi bin iki yüz elli ile açılan paket. Ya bundan bir tane mi açsam yoksa Şampiyonlar Ligi etkinliğine mi gitsem bilemedim. Bu arada hiç bahsetmedim. Şu ölüler e, günü etkinliği mi artık neyse. Bu etkinlik bana göre zor dingen bir etkinlik arkadaşlar. Yani takas kısmındaki istedikleri Hugo Sanchez'in takasta istediği puanı abi, yani adamı temeli zaten onunla aynı fiyata denk geliyor ve bulmanız biraz zorlaşıyor. O yüzden ben burayı açıkçası çok da beğenmediğimi açık ve net bir şekilde ifade edeyim. Kuzey ve Güney Amerika oyuncuları olması lazım. Ya da direkt Güney Amerika oyuncuları. Hepsi Meksikalı ya. Ha, arada Brezilyalılar da varmış. Junior Messias gibi. Şimdi gelelim abi buradaki takas kısmına. Takas kısmında şurada hemen bir tanem var. Günlük yapayım abi onu. Bazen yola gittiği oluyor da ama çok nadir. Bak çok nadir dedim.
Fransa? Stoper e, Le- Leipzig'tense güzel değildir abi. seksen üçgen Simakan'ı bizlere vermiş oldu. Buradaki işte bahsettiğim nokta bu tam olarak arkadaşlar. Mesela Hugo Sanchez'i istiyor bizden. Bak puanımız yetiyor, sıkıntı yok ama Hugo Sanchez'i almak arkadaşlar yani çok meşakkatli. Burada da aynı şekilde buradaki M D O'daki oyuncum var. O yüzden bunlar biraz problemli. David Beckham için şu an beklemedeyiz abi. Burada seksen sekiz doksan bir gen takaslarını aslında yapabilirsem güzel olur. Ama hani bilemedim. Yani yapmaya da değer oyuncu var mı? Hani sol bek Carlos'u verme ihtimali olsaydı belki deneyebilirdim. Yani çok da güzel olurdu ama belki bunları deneriz ya. Bunlar kalsın ve Evrensel'de de bu da günlük gene bu şekilde seksen gen U C L oyuncusu ve seksen beş gen oyuncum var. Ya çok fark edecek mi? Sané'yi vereyim abi gitsin. Buradaki takasımızdan belki belki bir Neuer veya Mascherano çekeriz. Hadi bakalım takasımızın bir tanesini gerçekleştirdik. U C L veya evrensel oyuncu yola gittik. Ne verdi? Alexis Sanchez ne alaka ya? Ya bir şey değil mi? Gerçekten oyun. Hani çok çilleksin bir oyun. Yemin ederim çok çilleksin. Hani vermesem daha iyi. Şimdi gelelim bizim asıl mevzumuza, mağaza kısmındaki şuradaki canlı etkinliklerdeki turnuva kısmına. Buradaki haftalık limitimiz bir adetmiş. Ben bunu hemen açacağım. Belki bir Haaland çekeriz diye. U C L turnuva oyuncusu yola gider miyiz? Yola gitmedik. Buradan seksen gen kaleci Riznik'i çıkarmış olduk ve burayı ben buradaki puanlarımı biraz harcamak istiyorum açıkçası. Neymiş abi? U C L paket turnuvada U C L turnuva oyuncusu paketi B. Buradan Haaland, Bellingham, Lewandowski, Kimmich gibi oyuncular var. Bernardo Silva'yı görüyorum. Tabii ki de istedim Haaland veya e, burada gördüğünüz Jude Bellingham olabilir. Sol kanatta Kvaratskhelia olabilir. Stoper falan olabilir. Bakalım abi, şansımızı deniyoruz. Yani biraz düşük ihtimal gibi gözüküyor ama ya şansımızı deneyelim abi. Bakalım buradan ne gelecek. U C L turnuva oyuncu paketi B. Denedik abi. beşinci dakikadan çok iyi bir oyuncu gelir mi ya? Şöyle bir Jude Bellingham'ı çeker miyiz? Abi gene İtalya. Sağ bek Di Lorenzo. Yani ben ne çektim bu oyunculardan abi? Yemin ederim ben ne çektim bu oyunculardan. Yani bir buçuk milyon değerinde, bir milyon altı yüz bin değerinde gözükse de açıkçası çok hoşuma gitmedi. Bu arada U C L paketleri de açacağım, bilginiz olsun. Buradaki pakete gidiyoruz. U C L turnuva oyuncu paketi B. Hadi bir doksan gen, yani yüzde birden düşüksün diye vermeyeceğin anlamına gelmiyor. Almanya S G O'da ise Sané bu. Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Harbi oyun çok şerefsizsin. Bak yemin ederim çok şerefsizsin ya. Hak ettiğimiz değil bu ya. Cidden hak ettiğimiz falan bu değil. Ya daha önce buradan Ronaldo'yu çıkarmış adamım tek paketten. Ben daha da bir şey demiyorum sana. Şimdi U C L gene grup aşaması falan kısmına gittik. Bu popüler özel teklifmiş. Burada deste paketinde ne var abi? yirmilik bir tane popüler forvet paketi var ama yani bunlara da gidilmez ya. Yani sırf bunlar için gidilmez abi. Hani bilemedim ama burada standart paketimiz var. bin iki yüz elliden buna da biraz gitsek mi? Yoksa direkt buna mı gitsek? yetmiş beşe doksan dört. Bir adet bin iki yüz elli yani Burada forvet paketi mi bu? Yani bin iki yüz elliden. Çok ihtiyacım yok ki forvet kısmına. Yani bu biraz saçma olacak. Ultra kısmına gideceğim haftalık limitten. Ya açıkçası bundan gene bir tane açasım var. Ve bunu da F C Points'le açmak istiyorum abi. Belki F C Points'le açtığım vakit. Ya normalde harcamayı çok sevmem ama Ultra pakete gittik. Çok şanslı olmak istiyorum ya. A Belçika stoper. Antwerp mi? <sighs> Yani bin F C Points'e ya verdiği oyunculara falan bakıyorum da bakın ne vermiş. Ee, David'i vermiş. Jonathan David. bir milyon jeton vermiş. Şaka vermiş. Pepe vermiş. Ramire. Ya kötü oyuncu vermiş abi. Ciddi söylüyorum. Gene bize buradan kötü oyuncu vermiş. Açıkçası çok hoşuma gitmedi. İki tane de bin iki yüz elliden açacağım. Bunu tam, tam olarak aynı keyfi açtığımda söyleyeyim. Bayağı paket harcadık, standart paket. İlk yol olur mu? altmış bin jeton ve gene yıldırımı verdi. Bir tane daha deniyorum ve kumarımız burada bitti. altı yüz bin jetona buradan da diğer oyuncuları bize vermiş oldu. Açıkçası beklediğim gibi bir paket açılımı falan olmadı. Yani belki takaslar kısmında kullanabileceğim bir şeyler falan elde ettim ama hani bu da dediğim gibi U C L grup aşaması yenileniyor bugün. Evrenselde var, CONMEBOL'da var seksen sekize doksan bir. Hızlı ekle dediğim zaman neredeyse oyuncuların tamamını verebiliyorum bu arada. Yani o oyunculara da sahipmişiz. Ama hangilerini verip vermeyeceğimizi de sonradan kararlaştırır. seksen sekize doksan bir iken bunu da kararlaştırdığımızı ifade etmiş olalım. Yani başka ne yapabilirim bilmiyorum. doksan bir gen bir kadro oluştuk. Bu benim diğer bir kadrom. Hani dört iki iki oynadığım bir kadro. Burada da daha farklı bir sistem var. Burayı ne yapabilirim abi bakıyorum. Yani çıkardığım oyunculara göre de çok aslında bir şey de yok. M O'lar mevcut. dört bir iki D'da bunu denesem yani otomatik kur desem bile gene bir doksan gen falan görebiliyorum galiba ya max. doksan biri görebiliyor muyum? Göremiyorum galiba. M O'daki kartı olduğu için bir tane dereceli oyuncu koyduğum vakit galiba bulabiliyorum. Başka da bulmuyorum gibi duruyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, ligimizdeki turnuvalar devam ediyor. Onun dışında ekleyebileceğim fazla bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Yani bu, buradakiler bayağı hard oynuyor yani. Bayağı bayağı iyi oynadığını ifade edeyim. Dediğim gibi bir sonraki videoya kadar kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.